Selam futbol severler. Hazır mısınız beyninizi zorlamaya? Bu quizde Süper Lig oyuncularını sadece verdiğim ipuçlarından tahmin etmen gerekiyor. Şarkılarını dinleyecek, sembollerini görecek, milliyet ve ülkelerine bakacak ve overall F C yirmi altı değerlerine göre tahmin yapacaksın. Bakalım kim olduğunu bulabilecek misin? Cevabını hemen yorumlara yaz ve beğenmeyi unutma.
Duran, vurduran, Kadıköy'de coşturan.
Kim bu oyuncu? Tahmin et. John Doran.
Duran, vurduran, Kadıköy'de coşturan. Duran.
Sarı kırmızı kalpte hep yankı var. Cimbom'un sesi tribün hep ay.
Bu ipucu yeter mi? Hadi söyle.
Sarı kırmızı kalpte hep yankı var.
İlkay Gündoğan.
Cimbom'un sesi tribün hep ay. Sarı
Fikrini merak ediyorum. Söyle bakalım hangisi farklı?
Dostum Galatasaray'da Yunus Yıldız koptu. Sağ kanatta hız, rakipler koş koştu.
Sadece bir sembolle tanır mısın? Yunus.
Sarayda Yunus Yıldız koptu. Sağ kanatta hız, rakipler koş koştu. Top ayağında herkes.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden.
Bu overall kime ait? Icardi?
Ortası Icardi'ye doğru Icardi! Mauro Icardi!
Hangisi senin tercihin?
Gün bir rüyamız vardı.
Fatih Terim diyorsan beğen, Şenol Güneş diyorsan kanala abone ol.
Yarın da hayallerimiz.
Dert olsam bana ne yazar? Başımda dert olmayınca. Ateş olsam bana.
Şarkıyı duyunca aklına kim geliyor? Osimhen.
Bitti mi denize dalışlar? Fayda etmez artık o bakışlar. Hayırdır yüzümü
Aynen lan falanlar filan, ben yüzüplüyorum sen de çatlıyorsun. Şaşmaz benim hedefim inşallah.
Süper Lig yıldızı. Ama hangisi?
Skriniar.
Arkamda taraftar, valla bunlar çok psikopatlar. Abiler serttir, sizi sakatlar.
Tercihin Kerem Aktürkoğlu'nun golü ise beğen ama Yunus'un golü diyorsan yorum yaz.
Look in my eyes, tell me you tell, do you see?
Kimse yeni yara açamaz artık. Çok canım yandı, acımaz.
Tahmin gücünü görelim. İsmail.
Kimse yeni yara açamaz artık. Çok canım yandı, acımaz artık. Peşinde.
Kara kartal uçuyor gökyüzünde tam Abraham. Sahada gümbür gümbür.
Bu bayrak ipucu. Kim bu? Abraham.
Kara kartal uçuyor gökyüzünde tam Abraham. Sahada gümbür. Kara
Farklı olanı bul.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben giderken içim
Hızlı ol. İlk kim tahmin eder? Rafa Silva.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben giderken hayat
Pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode sentar.
İpuçları geldi. Hazır mısın? Abdülkerim Bardakçı.
Pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode sentar.
Hangisi senin tercihin? Bu ipucu çok kolay ya da değil. Leroy Sané.
Yesterday my life was filled with rain.
Sadece bir saniyede tanır mısın?
Ederson.
Ederson evine hoş geldin. Sarı lacivert kale.
Sneijder mi diyorsun yoksa Quaresma mı? Sneijder diyene like, Quaresma'yı seçene abonelik şart.
In the nights to theater dreams. He came with
Aklına geleni yaz.
In the nights to theater dreams.
Onana?
He came with men.
Bu ipucu seni kandırabilir. Cengiz Ünder. Bu oyuncu Süper Lig'in yıldızı.
Such a thing.
Asensio.
Ooh, can we switch and such a
Zaten çok iyi pom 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 ben vurdum ben de bom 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 Tofaş Doğan S L.
Bakalım kim doğru tahmin eder. Kerem Aktürkoğlu. Tek tahmin hakkın var. Paul Armand. Son soru. Kim bu oyuncu? Barış Alper Yılmaz.
Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu?